Ensar Alüminyum Yenişehir Mahallesi Otogar Karşısı İzmit. Telefon sıfır iki yüz altmış iki üç yüz yirmi beş kırk seksen.
Bugünkü konumuz asgari ücret. İzmitli vatandaşımız asgari ücretin fiyatından memnun mudur? Günümüzde asgari ücretle geçinmek mümkün müdür? Asgari ücrete gelen zam yeterli midir? Bütün bu soruların cevabını İzmitli vatandaşımızdan öğrenelim. Asgari ücretin fiyatından memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim.
Bence yeterli değil tabii ki.
Asgari ücretin yeterli olduğunu söyleyen yalan söyler.
Kesinlikle memnun değilim.
Fiyatının sekiz yüz altmış dokuz yüz civarında olduğunu biliyorum. Tabii komik bir rakam yani bugün şartlarında.
İzzet Bey, asgari ücretin fiyatından memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim.
Yeterli değil diyorsunuz.
Evet.
Ee, peki asgari ücrete otuz bir lira zam geldi deniliyor. Sizce bu yeterli mi?
Hayır.
Onu da yeterli bulmuyorsunuz.
Evet.
Aile geçinemez diyorsunuz. Bir çekirdek aile de geçinemez.
Geçinemez. Evet, geçinemez.
E, Cüneyt Bey, asgari ücreti yeterli buluyor musunuz fiyatını?
Sizce?
Bilmiyorum, buluyor musunuz?
Bence yeterli değil tabii ki.
Yani bir aile geçinemez değil mi? Bir çekirdek aile dahi.
Tabii ki. Yani çekirdek aileden ziyade kişi başına yani daha yüksek olması gereken bir mevzuat bu. Ama maalesef yukarıdaki bazı insanlarımız hala bunun çalışmasını yapamıyorlar.
Peki,
Görmek istemiyorlar daha doğrusu. İnsanların hala yollarda aç olduğunu görmek istemiyorlar.
Karşınızda duran Toyota'nın geliştirdiği hibrit teknolojisi.
Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. Kocaeli Kaya nokta com nokta tr.
Şükrü Bey, asgari ücreti yeterli buluyor musunuz?
Asgari ücretin yeterli olduğunu söyleyen yalan söyler. Asgari ücret yeterli olur mu? Bugün bir insan tutacak sekiz yüz sekiz yüz elli lira para alacak. Bununla iki tane çocuk okutacak. Bir de ev kiraysa bu zavallı ne yapsın? Nasıl asgari ücret yeterli olur bu memlekette? Yüzde üçlük zamlarla bu millet ne yapıyor? Bunu hiç düşünen var mı? Ekmeğin tanesi bir lira olmuş burada, ekmeğin tanesi bir lira. Ulaşım olmuş iki lira yüz kuruş. Biz bu Kocaeli'de en çok e, masraflı olan e, bir ildir burası. İşçi kesimi olmasına rağmen bütün şeyler burada pahalı. Lan nasıl asgari ücrete sekiz yüz elli liraya yeterli diyebiliriz ki biz bu ülkede?
E, Mustafa Bey, şu anda günümüzdeki asgari ücretin fiyatından memnun musunuz?
Kesinlikle memnun değilim.
Yani aile yetmez diyorsunuz.
Yetmiyor. Benim iki tane çocuğum var. İkisi de okuyor. Nasıl nasıl geçineyim o parayla?
Ayrıca evin masrafları, mutfak, mutfak masrafı.
Evin masrafı, mutfak masrafı, otobüs otobüs ücreti veriyorum işe giderken. Yani bana- benim elime kalan para yüz yüz elli lira. Başka bir şey değil yani.
Mahir Bey, şu anda asgari ücretten memnun musunuz şu anki fiyatından?
Fiyatının sekiz yüz altmış dokuz yüz civarında olduğunu biliyorum. Tabii komik bir rakam yani bugün şartlarında. Öyle düşünüyorum.
Yani yeterli bulmuyorsunuz.
Yeterli bulmuyorum çünkü e, verilerin veriler tabanına baktığımız zaman bin iki yüz civarında bir açlık sınırı var. Devletin resmi rakamlarında. Ama devlet aynı devlet asgari ücreti sekiz yüz altmış dokuz yüz civarında tutması, yani bu tamamıyla bir dalga geçme gibi bir şey yani bizimle, başka bir şey değil.
Şu anda günümüzde tek çocuklu bir aile bile bu fiyatta geçinemez.
Mümkün değil.
Bir de kiradaysa.
Yandı.
Elektrik, su, doğalgaz,
İki kere yandı.
mutfak masrafı.
Üç kere yandı.
Hiçbir şekilde yeterli bulmuyorsunuz.
Kesinlikle.